Mavi Balonun Macerası. Bir zamanlar gökyüzünde uçan bir grup balon vardı. Bu balonlar birbirinden güzel renklere sahipti. Ama içlerinden biri, küçük mavi balon, kendini diğerlerinden farklı hissediyordu. Çünkü o, diğer balonlar kadar büyük değildi. Bir gün balonlar neşeyle uçarken aşağıdaki çocuklardan biri ağacın dalına takılmış bir uçurtmayla mücadele ediyordu. Büyük balonlar yardım etmeye çalıştı. Ama uçurtmayı kurtaracak kadar ince ve küçük bir balon gerekiyordu. Küçük mavi balon cesaretini topladı ve "Ben denemek istiyorum" dedi. İncecik ipleriyle dalların arasından geçerek uçurtmayı kurtardı. Çocuk çok mutlu oldu ve teşekkür ederek balona sevgiyle sarıldı. O gün küçük mavi balon anladı ki herkesin kendine özel bir gücü vardır ve hiçbir şey büyüklük ya da küçüklükle ölçülemez. Küçük olmak büyük işler başaramayacağımız anlamına gelmez.